Merhaba arkadaşlar, benim adım Deniz. Bugün sizlerle e, survival oynuyoruz. Hayatta kalma, modsuz survival. Herkes modlu oynuyor. Modsuz çeken hiç yok. Neredeyse. Çeken var. Onlar da bir iki bölüm. E, ben bayağı bir ilerlet ilerletmek istiyorum bu sefer. Yani başlayalım diyorum ve oyunumuza başlıyoruz. Başlayalım. Köyün, gerçekten dedim köyün, köyün yanında doğuyor. Ben de elli tane koyunun yanında doğdum. Nasıl bir olay? elli tane köy, köylü, pardon köylü diyorum. Köy, koyunun yanında doğdum. Nasıl bir olaysa artık. <laughs> Bir Blackwood geldi. Bir de normal wood
geldi.
Dur bakayım, normal değil mi? Normalde oynuyorum. Şurada oynayacağım. Peaceful'u hayatta almam.
Hadi ilk gün Peaceful'u alayım. O kadar çok koyun var ki bir koyundan üç tane çıkardı eskiden. Yani o zaman şöyle bir şans var. Evini yünden yap diye bir şans. Çok saçma. Yünden ev. O kadar zenginsen git yünden bir daha yap. Aa, halı yapabiliyormuşum. Halı mı bilmiyorum da. Evet. Tamam, biz yaşadık, yatak var. Okey. Odun keseceğiz şimdi. Hadi bakalım. Ee, arkadaşlar bu kanalımın ilk videosu. Umarım beğenirsiniz. Mikrofon aldım. on dört on beş tane kanal açtım. Hiçbirinde doğru düzgün bir şey olmadığı için bu bolu ne yapacaksam evimin bir yerine süs koyarım. Yani bu kadar koyun varken Arkadaşlar e, ikinci bölüm şimdi bugün yirmi dokuz nokta sıfır bir nokta iki bin on beş Perşembe günü, yarın Cuma olacak. E, ikinci bölümü de yarın hemen çekeceğim. Bu akşam da çekebilirim. Yarın üçüncü bölüm olur. Yani bu akşam üç dört tane bölüm çekeceğim. Ama yanıma birisi daha gelecek. Hatta durun bir dakika bir dakika. Ben şimdi iki tane seriye birden başlayayım. Ama ikinci seri yarın başlayacak. Nedeni yarın Beril ve Deniz Survival oynuyor bölüm bir diye bir seri olacak. Beril, arkada, Beril adlı bir arkadaş geliyor. Şu ay, aa, nasıl bir şey? Nasıl bir şey oldu? Malzemesinden çalmış bir ev. Evet, ilerleyelim. Huş keselim. Huş. Açık sorunumuz yakında olacaktır. Normal alacağım şunu. Ya bu kadar da abartı olmaz. Bu kadar da abartı olmaz daha. Daha anında normali aldım. Anında yarım açık geldi. Bir açık oldu. Sen bunu kolaya getir. Ye. Ben ne yapacaktım? Ha, huş ağacı kesecektim. Devamında keseyim şunu.
Yeter herhalde. Yani çünkü iki kat yapacağım evi. Sadece iki kat. Geceleri peaceful'a falan almayacağım. Yatağı iki dakikada. Annesi siz de biliyorsunuz zaten iki dakikada önümüze koyun çıktı. Çok şanslıyız. Chest yapacağım. Bir tane daha. Şöyle. Devamını bununla. Tamam. Çok güzel. Devam edelim. Şimdi yapacak bir şey kaldı mı? Kaldı mı? Hmm. Şöyle aşağı inelim. Şunu da kazayım. Hatta. Ha, evi ışıklandırmak. Ha, bir de son bir şey daha yapacağım. Hı. Bir de yatağın kenarına, tamam. Şimdi kömür, kömür sorunu çekeceğiz. Yüzde yüz. Ama ben onu bir yolunu biliyorum. Kömür sorunu çekmeyeceğiz. Şunu da keseyim de. Tamam.
Şuna şöyle bir mikrofon. Mikro ne mikrofonu ya <laughs> kürek. Mikrofon diyorum. Orada kömürlerimiz olsun. Hatta evin üstünü yapacağım. Ama tahtayla değil. Siz anladınız. Stone. Stone'la. Bayram edebilirim artık. Herhalde. Edeyim. Şöyle güzel güzel kazıyoruz. Bu kadar da olmaz. Sen çık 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 yukarı çık. Burayı böyle devam ettiririm. Şurası kalsın. Hemen çık yukarıya. Hı, tamamdır. Yeter bu kadar. Bu kadarı bana lazım zaten. Dört tane daha yeter bana. Toprak lazım oluyor da toprakla kazacağım.
Alta, alta bakın arkadaşlar, siz alta bakın. Ben buradan ya- yapıyorum zaten. Şimdi az önce bunu yazacaktım. Anlamışsınızdır. P S B'da Enderman sesi mi duydum ben? <laughs> Demir kazmaya hemen geçmeyeceğim. Pardon, sen gel. Hmm. Şimdi şöyle e, buraya da biraz ocak. Şimdi alta inip birazcık daha nasıl desem e, taş kazacağız. Taş kazmak için böyle kazıyorum, yoksa böyle kazmazdım. yirmi bir tane stone. Kırık taş. Tamam. Güzel oluyor. Burayı da ilerletelim ya. Böyle yana yana. Ay. Öf, <laughs> karıştırdım ya. Bayağı.
Kömür bulduk. Evet. Sonunda kömür bulduk. Herkes mutlu oldu. Sizi sıkmadan birazdan videoyu bitireceğim. Hatta arkadaşlar ben videonun dışında bu kömürleri toplayacağım. Şimdi videoyu bitireyim ben burada. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Ben Fake Dead. Abone olana abone olurum. Hoşça kalın. Ve başka bir şey demiyorum. Bye. Pardon.